Merhaba Teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda Logitech G dört yüz otuz iki oyuncu kulaklığına yakından bakacağız. Kutumuz klasikleşmiş Logitech G oyuncu ürünlerinde de gördüğümüz bir kutu tasarımı ile birlikte geliyor. Sol tarafta G dört yüz otuz iki ibaresi ve orta kısımda da kulaklık görseli yer alıyor. Kutu üzerinde kulaklık ile ilgili birkaç temel bilgilendirme metinleri de yer almakta. G dört yüz otuz iki Logitech'in giriş ve orta segment seviyesinde oyuncu kulaklık listesinde yer alan bir oyuncu kulaklığı olarak lanse edilmekte. Kutuyu açtığımız zaman ise iki metre kablo uzunluğuna sahip Logitech G dört yüz otuz ikiyi içerisinden çıkarıyoruz. Bir adet jack U S B dönüştürücü, hoparlör ve mikrofon girişlerini ayıran aparat ve hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kablolardan da anladığımız üzere Logitech G dört yüz otuz iki modelini tüm platformlarda kullanmamız mümkün kılınmış durumda. Xbox, PlayStation, Nintendo Switch, mobil cihazlar ve P C platformlarında kullanabiliyor olmamız güzel bir durum olduğunu söyleyebilirim. Kulaklık kısaca üç buçuk milimetre jack'a sahip olan tüm cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisinden çıkan aparatlardan birincisi kulaklık bağlantısını üç buçuk milimetre jack'tan U S B'ye çevirmemize yarıyor. Bu sayede G dört yüz otuz ikinin tüm özelliklerini kullanabiliyoruz. Diğer aparatımız ise kulaklık bağlantısını mikrofon ve hoparlör olmak üzere çift kanala dönüştürmemize yarıyor. Tasarım olarak ağırlıklı siyah renk kullanılmış durumda. Kulaklığın sünger kısımlarında Logitech'in mavi rengi kullanılmış olduğunu görüyoruz. Süngerler suni deriden yapılmış ve geri kalan kısımlar ise sert plastik kullanılmış. Kafa ayarı yaptığımız kısım ise metal malzemeden üretilmiş olduğunu görüyoruz. Logitech G dört yüz otuz iki kullanıcısına belirli bir seviyede esneklik sunuyor. Bu sayede her tipteki kafa yapısına oturacak bir yapıda olduğunun altını çizebiliriz. Kulak çevrenizi sıkı bir biçimde sarıyor olması bu sayede dış seslerden rahatsızlık duymuyorsunuz. Ancak sünger kısmı deri olduğu için uzun kullanımlarda kulak bölgesi havasız kalıp terleyebiliyor. iki yüz seksen gram ağırlığındaki G dört yüz otuz ikiyi bu ağırlıkta olmasını kafanıza taktığınızda hissedebiliyorsunuz. Bu durum kişiden kişiye değişebilir ancak uzun oyun serüvenlerinizde biraz zorluk yaratabilir. Ama şöyle baktığımız zaman da rakiplerine göre normal bir ağırlıkta olduğunu söyleyebiliriz. Logitech G dört yüz otuz ikiyi boynunuza asmak isterseniz doksan derece ile dönebilen kulak başlıkları ile rahatlıkla boynunuza asabiliyorsunuz. Sol kulağın arkasına denk gelecek bir şekilde yerleştirilmiş ses seviyesini ayarlayabileceğimiz bir tekerlek yer almakta. G dört yüz otuz ikide elli milimetrelik sürücülere yer verilmiş. Bu sürücüler yirmi hertz ve yirmi kilohertz arasında frekans aralıklarına sahip. Ayrıca yüz yedi desibel ses hassasiyetine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kulaklığın en dikkat çeken özelliği ise U S B üzerinden sanal çevresel yedi nokta bir ses teknolojisinin sunması. Bu özellik en büyük farkı oyun oynarken oluşturuyor. Sesi artık bu bağlamda çevresel duyabileceğimiz için özellikle rekabetçi oyunlarında da rakiplerinizin yönünü tespit etme konusunda oldukça başarı sağlıyor. Şimdi gelelim mikrofona. Yukarı kaldırdığımız zaman pasif, aşağı indirdiğimiz zaman ise aktif hale gelen bir mikrofon yapısına sahip. Mikrofon altı milimetre sürücüye ve yüz hertz ile yirmi kilohertz frekans aralığına sahip. Teknik özellikleri bir kenara bırakıp gelin şimdi Logitech G dört yüz otuz iki mikrofonu ile yaptığım ses kaydını dinleyelim.
Evet, bir iki üç dört ses deneme bir iki. Evet, şu anda Logitech G dört yüz otuz iki oyuncu kulaklığının mikrofonuyla bu ses kaydını yapıyorum. Mikrofon iş görecek kadar kaliteli diyebiliriz.
Bu durumda sesinizi net bir şekilde karşı tarafa aktarabiliyoruz. Bu da standart kullanıcılar için gayet yeterli olacaktır. Headphone X iki nokta sıfır teknolojisi ve yedi nokta bir sanal ses teknolojisinin de beraberinde geliyor. Kulaklıkta sesin şiddetinden çok daha ses derinliğine ve netliğine önem verilmiş olduğunu kullanırken hissetmek pekala mümkün. Logitech tarafından üretilen G-Hub yazılımı sayesinde kişileştirme ayarları da yapabiliyorsunuz. R G B vesaire olmadığı için çok kişileştirme ayarı olmuyor ancak ses seviyesi ve belli başlı özellikleri değiştirmeniz pekala mümkün kılınmış durumda. Oyunlarda size sinsice yaklaşan düşmanları, özel yeteneklerin habercilerini ve etrafınızdaki detaylı çevresel sesleri duymanızı olanak sağlamakta. yedi nokta bir kanalında da ötesine geçen üç boyutlu seslere de aksiyon tam olarak ortasında olduğunuzu hissedeceksiniz. Sonuç olarak Logitech G dört yüz otuz iki modelinden beklentilerinizin durumunda ise alınabilecek bir oyuncu kulaklığı. Logitech G dört yüz otuz iki giriş orta seviye diyebileceğimiz bir oyuncu kulaklığı olduğunu söyleyebiliriz. Müzik dinleme konusunda tabii ki G altı yüz otuz beşin gerisinde kaldığını zaten söylememize gerek yok. Kullanıcısının kafa tipine göre ayarlayabilmesi artı bir durum. Videomuzda da bahsettiğimiz özelliklerle kafanızdaki kulaklık modeliyle uyuşuyorsa tercih edilebilir bir kulaklık diyebiliriz. Kendim uzun kullanım deneyimlerinde özellikle ses kalitesinden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kullanıcısının uzun kullanım süreçlerinde kulak süngerleri maalesef terletme yapabiliyor. Logitech G dört yüz otuz iki güncel fiyatı ise beş yüz yirmi T L civarında olduğunu söyleyebiliriz.
Bu videomuzda Logitech G dört yüz otuz iki oyuncu kulaklığına yakından baktık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.